Eğil, tarih boyunca Aşipalis, Gel ve Encil gibi isimlerle anılmış ve Ermeni Krallığı'na başkentlik yapmıştır. Asur dönemine ait izlerle zengin bir kültür envanterine sahip olan Eğil, Peygamberler şehri olarak da anılmaktadır. Üzüm, incir, nar, sumak gibi tarım ürünleriyle ünlüdür. Eğil Barajı'nda yapılan tekne turları, su altına gömülen Teyka köyünü ve taşınan mezarları gösterir. Ayrıca Eğil Kalesi ve Asur Kral mezarları da önemli tarihi alanlar arasında yer alır. Rota çalışmaları, Dicle Nehri, Eğil Asur Kalesi, kaya mezarları ve türbeler gibi zengin tarihi noktaları içerir. Özellikle inanç turizmi açısından önemli olan rota, kaya mağaraları ve Dicle manzarası ile etkileyici bir deneyim sunar. Eğil'de toplam 7 rota bulunmaktadır. Bunlardan 3'ü Yatır Kanyonu'nda yer alırken, diğerleri zincir şeklinde devam eder. Bu rotalar, ekolojik yaşam ve sürdürülebilir turizmle zenginleştirilmiştir.